İnşallah hepimizin temennisi o yönde. Beşiktaş'ın da gündemine şöyle bir bakalım. Fotomaç gazetesinin 4. sayfasını ekranlara getirelim. Kiracılar gidiyor başlığı atılmış üst tarafta. Beşiktaş yönetimi ligin uzaması durumunda sözleşmeleri 30 Haziran'da bitecek kiralık isimler Karius, Diaby ve Reveşo'yla yollarını ayıracak demiş. Karius'la ilgili Turgay abi dün Serdar Sarıdağ'la konuştuk. Sana da sorayım. Karius'un Beşiktaş'ı FIFA'ya şikayet etmesi. Şimdi çok büyük yankı buldu. Böyle bir dönemde olduğu için özellikle Beşiktaş taraftarı için. Ama Serdar Sarıdağ dün dedi ki Karius koronavirüs salgını Türkiye'de görülmeden önce FIFA'ya başvurmuştu. Artık bu bir gelenek haline geldi. Bu kadar hedefe koymakta doğru değil demişti Serdar Sarıdağ. Senin aldığın bu yönde bilgiler neler? Karius bu dönemde mi öncesinde mi FIFA'ya başvurmuştu? Nasıl değerlendiriyorsun?
Karius'un ve başka bazı futbolcuların bu dönemden önce başvurduğunu biliyorum. Burada yanlış cümle şu. Karius ya da X futbolcu Beşiktaş ya da Fenerbahçe ya da Galatasaray şikayet etti cümlesi yanlış bir cümledir.
Evet.
Neden? Bu oyuncular bunu şu sebeple yapıyorlar. Yasal yönden haklı kalmak için. Çünkü onların tarihleri var. Sözleşmene uyulmazsa bunu doğru zamanda federasyona, eğer Türk futbolcuysan federasyona, yabancıysan, Avrupalıysan UEFA'ya, Afrika'dan, Amerika'dan gelmişsen FIFA'ya bildirmek zorundasın. Bu bir şikayet değil. Bu hakların baki kalsın mücadelesidir. Hiç ayıp tarafı yoktur. Kimseyi de kınamam bu konuda. Benim futbolcum...
Yani profesyonel bir iş yapıyorlar Turgay abi, ben de kınamıyorum. Yani evet çok iyi paralar kazanıyorlar. Bunların hepsini bir kenarda tutacak olursak aynı zamanda profesyonel bir ismin.
Aynen.
Kurumsal bir yerde siz kendi adınıza da düşünebilirsiniz bunu. Çalıştığınız zaman, haklarınızı alamadığınız zaman bu hakkı aramayacak mısınız?
Kesinlikle arayacaksın. Merih Demirel şu anda İtalya'da oynuyor. Yarın adam ödemesini almazsa ilk yapacağı iş UEFA'ya diyecek ki ben ödememi alamıyorum. Bu şikayet değil. Diyor ki bilginiz olsun, yarın sizden bu durumda dava açabilirim, kasa başvururum. Onu zamanında bildirmezsen FIFA diyor ki bugüne kadar neredeydin?
Evet.
Adam yani yasal tedbir alıyor.
Aslında buna şikayet değil, FIFA'ya başvurmak gibi de.
İhtarname. İhtarname diyebiliriz. Ödememi yapın ihtarnamesi diye. Bu da çok normal bir şey. Karius'u alırken düşüneceksin kardeşim. Bu kadar basit. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray fark etmez. Yabancı oyuncuları alırken düşüneceksin. Niye lokal kalmaz o sıkıntı? Uluslararası bir sıkıntı olur. Yerli oyuncuyla lokal kalabilirsin.
Bundan sonra bu yeniden yapılanma, bak çok büyük bir fırsat var kulüplerin. Hiçbir kulübün bugüne kadar 2 ay, 3 ay yeniden yapılanma zamanı yoktu. Şimdi var. Sağ salim oturursun kafanı, 5 yıllık bir plan yaparsın. Gelecek yıl şampiyon olmamayı bile göze alabilirsin. 5 yıllık bir planla altyapını organize edersin. Bu altyapı lafını o kadar çok kullandığımız için artık etkisi kalmayan bir laf oldu. Ben onu öz kaynak diyeyim. Daha etkili olsun diye. Öz kaynağında hakikaten ektiğini biçecek bir ortam yaratırsın. Ve geleceğini kurtarırsın. Bu bir fırsattır. Krizler bir fırsattır. Bakalım hangi kulüp bunu değerlendirecek, ne kadar değerlendirecek göreceğiz.
Hemen alt tarafta da yine Fotomaç gazetesinin 4. sayfasında Lyon kulübü Sambacı'nın Beşiktaş'a gitmesine sıcak bakıyor demiş. Kim bu isim? Marcelo. Fransız Mercato gazetesi Lyon'un sezon sonunda Marcelo'nun yeniden Beşiktaş'a geri dönmesine izin vereceğini iddia etti. Detaylara bakalım. Beşiktaş transfere olumlu yaklaşırken son karar Sergen Yalçın'da demiş. Marcelo Guedes sezon içinde Lyon taraftarıyla ciddi biçimde kapışmıştı. Protesto edilen Brezilyalı futbolcu tribünlere orta parmağını göstermişti. Lyon taraftarı da bu hareketin ardından Marcelo'nun eşini hedef alan bir pankart hazırlamıştı. İpler kopma noktasına kadar geldikten sonra bu sorun Lyon yönetimi tarafından dondurulmuştu. Ancak buzların kolay kolay çözülmeyeceği bilindiğinden Lyon yönetimi sezon sonunda Marcelo'nun gidişine kolaylık sağlayacak. Beşiktaş yönetimi bu transfere olumlu bakarken son kararı ise teknik direktör Sergen Yalçın'ın vereceği ifade edildi. Marcelo Beşiktaş taraftarının çok sevdiği bir isim. Aslında Türk futbolunun da sevdiği bir isim Marcelo.
Zaten Lyon'daki ilk sıkıntısı da Beşiktaş'la ilgili attığı tweetlerle başlamıştı. Hani Beşiktaşlı mısın, Lyonlu musun diye tepkiler görmüştü. O da bir açıklama yapmıştı. Gönlüm Lyon'da vesaire diye. O sıkıntı oradan başlamıştı. Marcelo libero özelliklerine sahip, iyi top kullanan, akıllı bir stoper. Dolayısıyla Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir oyuncu tipi. Beşiktaş bence bütün kulüpler bundan sonra mümkün olan asgari düzeyde bile olsa aidiyet isteyen yabancılara, aidiyet hisseden yabancılara yönelmeleri bir anlamda faydalı olacaktır. Yani her yabancı değil, kulübe aidiyet hisseden, Beşiktaş için söylüyorum, Marcelo gibi, Tosic gibi dönmek işte aldığın Diaby'den çok daha faydalı olur. Ya da Rebeşo'dan çok daha faydalı olur. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yeni bir dünya düzeni, yeni bir futbol düzeni olacak, yeni bir ekonomi düzeni olacak, yeni bir iş düzeni olacak. Bu kaçınılmaz bir şey. Dünya artık eskisi gibi olmayacak. Daha mı güzel olacak bilmiyoruz ama şu var ki daha dinamik bir dünya olacak. Daha tedbirli insanların olduğu, daha bilinçli insanların olduğu bir dünya olacak. O yüzden kulüpler de buna ayak uydurmak zorunda yani.
Evet.
Sözleşme yaparken de ayak uyduracaklar, oyuncu alırken de.
Hemen alt tarafta Adem Ljajic Türkiye'de kaldı diyor Fotomaç gazetesi. Sırp oyuncu ülkesinin gönderdiği uçağa binmedi. Beşiktaş'ın Sırp oyuncusu Adem Ljajic Türkiye'de kalmayı tercih etti. Türkiye'de yaşayan Sırp vatandaşları Sırbistan hükümetinin hazırladığı uçakla ülkesine geri döndü. Ancak ülkesine dönmesi beklenen Adem Ljajic İstanbul'da kalmayı seçti. Bir süredir Sırbistan hükümetinin göndereceği uçakla ülkesine döneceği iddia edilen Ljajic'in Beşiktaş yöneticilerle görüşerek İstanbul'da kalma kararı verdiği bildirildi. Siyah beyazlı yönetim bir an önce tüm Beşiktaşlı oyunculara bir kağıt imzalatmış. Liglerin ertelendiği bu dönemde ayrılan futbolcunun geri dönememesi durumunda ciddi hukuki sorumluluklar alacağının altını çizmiştik ki bunu başkan bizim yayınımızda da belirtmişti. Hiçbir futbolcumuzun gitmesine Kulüpler Birliği toplantısında aldığımız kararla tüm kulüpler uyacaklar. Bu yönde bir karar aldık dedi. Ahmet Nur Çebi de futbolcuların gitmesine izin vermeyeceklerini söylemişti.
Şimdi erteleme kararı çıktığı gün ben yayına bağlandım ve dedim ben bu kararın şu şekline karşı çıkıyorum. Tarihe not düşüyorum. Biz bu karardan en az bir hafta, 10 gün, bir ay önce bunları tartışmalıydık. Sözleşmesi bitenler ne olacak? Hastalık sebebi ülkesine giden geri gelemezse ne olacak? Ligleri erteledik, oynatamazsak ne olacak? Kulüpler Birliği. 16 tane, 17 tane başkan, belki alt ligden Kulüpler Birliği yöneticileri. Takım kaptanları, belki futbolcuları temsil eden birkaç kaptan ya da hepsi. Teknik adamlar. 3 günlük bir çalıştay yapardın uygun şartlarda. Derdin ki arkadaşlar, ligi şu tarihte oynatabiliriz, bunda oynatabiliriz. Oynatamazsak seçenekler şu. Puan durumunu onaylamak.
Evet.
İşte Final Four yapmak. Dörtlü final yapmak ya da sekizli final yapmak neyse. Ya da ligi hiç oynatamazsak mevcut puan durumuna devam etmek. Bunları da baştan kabul edin. En kötü senaryoyu kabul edin dersin, imza altına alırsın. Gidersin devletin bakanına. Çünkü devletin bakanı senin bütün dinamiklerini bilmek zorunda değil. Marcelo'nun sözleşmesi bitiyor mu? Ya da Rebocho'nun bitiyor mu? O nereden bilecek? Bilmek de zorunda değil. Futbol ailesi bu anlamda geç kalmıştır. Erteleme isteyenler sadece şöyle dediler. Erteleme istiyoruz. Ama şunu demediler. Sonucuna katlanacağız. Lig oynanamazsa gerekirse bu puan durumu onaylansın diyemediler. Dolayısıyla şunu söylüyorum. Futbol ailesi olarak herkes eleştiri federasyon sınıfta kalmamıştır. Seyircisiz oynatma zamanını doğru zamanda almıştır. Ama şu anlamda kulüpler bile sınıfta kalmıştır. Otur kardeşim, bir salgın çıkmış. Ocak ayından itibaren başla tartışmaya. 10 kişi bir araya gelin.
Bir karar alın. A, B, C planları yapın. Sonra gidin devletin bakanı karşısına. Deyin ki efendim bizim A planımız bu, B bu, C bu. Seyirsiz oynatma, iptal etme, şunu bunu. Ama sonrasında en kötü senaryoda ligi onaylayacağız diye anlatırsınız. Alırsın devletin desteğini de. Kamuoyunu da şeffaf bir şekilde anlatırsın. Sistem böyle yürümeliydi. Öyle değil. Kulağına herkes kafasını kuma gömdü. Sadece istemezlikler gibi erteleme, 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 neyin ertelemesini, hangi şartlarda, böyle bir cevap yok, tartışma yok. Erteleme bir oldu, başladık. Şampiyona derseniz korona şampiyonu deriz. Playoff oynatırsanız işte olmaz. Ben playoff'a karşıyım. İnsan hayatı diye lafa başlayan ikinci lafı şu oldu. Ben playoff'a karşıyım. Ben şuna karşıyım. O zaman sen neye karşısın? Sen insan hayatına karşısın. Bunları önceden konuştuk. Artık konuşma zamanı bitmiştir.
Evet.
Bundan sonra yapacağımız tek şey insan hayatıdır. Sonucu ne olursa olsun katlanacağız.
Devam edelim yine Beşiktaş'la. Fanatik gazetesinin 11. sayfasında yeni sezonda bambaşka Kara Kartal başlığı atılmış, kaleye Volkan demiş. Loris Karius'la yollarını ayırmak için geri sayımda bulunan Beşiktaş, Alman eldivenin yerini doldurmak için rotayı Başakşehir olarak belirledi. İstanbul temsilcisinde ikinci kaleci konumunda bulunan Volkan Babacan, Karius'un forması için ilk aday demiş Fanatik gazetesi. Aynı zamanda tabii bizim de iş arkadaşımız Hilal Özdemir'le evli Volkan Babacan ve ikiz bebek de bekliyorlar. Allah sağlıkla kucaklarına almayı nasip etsin inşallah.
Allah tamamını erdirsin.
Hayırlısıyla vaktinde diyerek bir kez daha bunun da altını çizmiş olalım.
Volkan Babacan Beşiktaş'ın daha önce de gündeme gelen, Abdullah Avcı gelirken de gündeme gelen bir kaleci.
Evet.
Volkan iyi bir kaleci. Yerli olması da bir avantajdır. Ben açıkçası yeni dönemde Avrupa Birliği dahil herkesin biraz yerli ve milli olacağını düşünüyorum. Uluslararası dolaşımın gereksiz bölümleri ortadan kalkacaktır Ceyda. Uluslararası insan dolaşımının gereksiz bölümleri ortadan kalkacaktır bence. Mesela kimse ya merak ediyorum deyip Çin'e gitmeyecektir. Eskiden birçok insan Çin'i çok merak ediyorum. Ben hiç merak etmedim mesela Çin'i.
Ben de hiç merak etmedim <laughs> Turgay'cığım.
Hiç merak etmedim.
Bundan sonra da hiç merak edeceğimi düşünmüyorum.
Dolayısıyla hatta bedava seyahati kabul etmedim. Beşiktaş bedava götürüyor. Ben gitmedim. Dedim yani en son merak ettiğim yer Çin yani.
Ben de hiç sevmem.
Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Uluslararası yeni dünya düzeni, uluslararası seyahatin bu gereksiz bölümü. Hani her tarafa koşturanlar biraz, kapılar biraz kapanacaktır herkesin için öyle olacaktır ve daha steril bir dünya olacaktır. Ben öyle düşünüyorum yani.
Peki aynı zamanda orta sahaya Mensah demiş Fanatik gazetesi. Ganalı oyuncu için harekete geçen siyah beyazlar sezon sonunda Kayserispor'a teklif edeceği öneriyi de hazırladı. Beşiktaş yönetimi 25 yaşındaki ismi futbolcu artı para formülüyle almayı planlıyor demiş. Forvet'e ise Mandzukic. Kulübe
Menajerler teklif etti.
Menajerler aracılığıyla önerilen Hırvat süperstar'a olumlu yanıt veren Kara Kartal 33 yaşındaki futbolcu için şartlarını belirledi. Yönetimin yıllığı 2 milyon eurodan 1+1 yıllık teklifle Yıldız isme öneride bulunacağı kaydedildi demiş.
Yani Mensah'la Beşiktaş'ın devre arası anlaştığını düşünüyorum. Öyle duyumlarım da vardı. Devre arasında anlaştığını ama sezon sonu için anlaştığını biliyorum. Kayserispor'un durumundan dolayı. Dolayısıyla büyük ihtimalle yeni sezonda, inşallah o yeni sezon olacak. O yeni sezonda Mensah da Beşiktaş'ta olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Dün bir şey vardı. Dikkatini çekti mi? Kulüplerin meydan okumaları vardı. Önce İspanyol kulübü Beşiktaş'a meydan okudu. Dedi ki 4 efsanenizi yazar mısın dedi. Beşiktaş 4 efsanesini yazdı. Fenerbahçe'ye meydan okudu. Fenerbahçe 4 efsanesini yazdı. Sonra Galatasaray yazdı. İlgimi çeken şeyler var bunlar içinde. Beşiktaş'ın efsanelerinde şöyleydi galiba. Süleyman Seba, Ferdinand vardı mesela. Bir sene oynamış bir Ferdinand vardı. Metin Ali Feyyaz yoktu, ilgimi çekti. Galatasaray'ın efsanelerinde mesela Fatih Terim yoktu. Kulübün yayınladığı şeyler olduğu için söylüyorum. İlgimi çekti ama şu tarafı güzeldi meydan okuma. Bu hani bir kötülükten bir iyilik doğdu diyelim. Kulüpler dayanışmayı artırdılar. İşte Beşiktaş'ın meydan okumasına Fenerbahçe hemen cevap verdi. Arkasından Galatasaray girdi devreye vesaire. Sosyal medyada bayağı bir yankı uyandırdı. Bunlar güzel şeyler. Kulüpler toplumun hayata tutunması için, moral motivasyon yüklemesi için üzerlerine çok büyük sorumluluk düşüyor.
Evet.
Bu gelecekte turnuvalar şeklinde de anlam ifade edecektir bence.
Yani her şerden bir hayır çıkarmak bizim en güzel özelliğimizdir ya.
Çıkabilir.
Çok gerilen o Süper Lig takımları arasında ipler iyice gerilmişti.
Evet.
Tartışmalar yaşanıyordu. O ipler kopmadan birbirine tekrar sıkı sıkıya bağlandı. Bu